Amr bin Cemuh, Medine'de yaşayan varlıklı ve saygın biriydi. Ancak bir bacağı sakattı ve topallayarak yürüyordu. Müslüman olduktan sonra İslam yolunda fedakarlık yapmaya karar verdi. Bedir Savaşı'na katılmak istediyse de ailesi ve Peygamber Efendimiz onun engelini göz önüne alarak izin vermedi. Fakat Uhud Savaşı'nda ısrar etti ve oğlu ile birlikte savaş meydanına koştu. Uhud günü cesurca savaşırken şehit düştü. Şehadetinden önce Allah'a beni topal topal cennetine girdir diye dua etmişti. Onun bu duası azmin, imanın ve fedakarlığın en güzel örneklerinden biri olarak tarihe geçti. Gerçek güç bedende değil, kalpte ve ruhtadır. Amr bin Cemuh. Biliyor muydunuz? Amr bin Cemuh'un naaşı Uhud'da şehit düşen diğer sahabelerle birlikte defnedilmiş, Peygamber Efendimiz onun için dua etmiştir. Hayatı engelli bireyler için umut kaynağı olmaya devam etmektedir.